Malatya Beydağı Mahallesi, yani Mamurek Köyü olarak biliniyor. Malatya merkeze 18 kilometre uzaklıkta. Yanımızda Üniversite Araştırma Hastanesi, İnönü Üniversitesi ve Bilkent Okulları bulunmakta. Önümüzde arkamda gördüğünüz depremden sonra, 6 Şubat depreminden sonra gelen moloz yığınları tam 3. gününden sonra buraya taşınmaya başlandı ve binlerce kamyon belki moloz taşındı. Şu anda bir kısmını görmektesiniz. Burada 5 kilometrenin içinde 16 köy ve mezra etkilenmekte. Hemen yanı başında tarım alanları başlamaktadır. Biz Mamurekliler olarak, Mamurek Dayanışma Platformu olarak buna karşı açıklamalar yaptık, sesimizi duyurmaya çalıştık. Fakat bu burada bitmiş değil. Arkamda gördüğünüz tonlarca molozun köyümüzden kaldırılması için burada bir nöbet başlatmaya karar verdik. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri saat 1 ile 4 arasında burada olacağız. Bütün çevre örgütlerini, demokratik kitle örgütlerini, duyarlı olan tüm vatandaşlarımızı destek olmaya çağırıyoruz. Çünkü burada bulunan asbestler bizim depremden ölmeyenleri, AKP'nin depremden ölmeyenleri asbestten veya başka kimyasallardan öldürme kastı taşıdığını düşünüyoruz. Asbest ve daha bilmediğiniz pek çok zararlı madde burada toprağa, suya karışmakta, yaşam alanlarımız yok edilmek istenmekte. Buna sessiz kalmayacağız. Buradan bunu ilan ediyoruz.
Müvekkilimiz Nazife Onay'ın yanındayız. Bu gördüğümüz noktada tonlarca aslında atık var, moloz var. Bu bölgede yaklaşık 16 tane köy var bu molozlardan doğrudan etkilenme potansiyeli taşıyan. Tabii sadece solunum yoluyla asbest yönünden değil, aynı zamanda içindeki diğer kimyasallarla yeraltı sularına karışarak bu bölgedeki tarımı, hayvancılığı doğrudan etkileyebilecek bir sorun bu burada. Hani depremden kurtulan halkımız bu sefer kanser olma riskiyle uzun vadede karşı karşıya kalıyor, kalacak. Anayasa açık aslında. Anayasa diyor ki herkes sağlıklı ve güvenli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Ya buradaki müvekkilimiz, halkımız da bu hakkı istiyor, anayasal hakkını istiyor aslında. Yönetmeliğe göre de molozlar tarım alanlarının yakınına ya da halkın yaşam alanlarının yakınına dökülemez. Fakat bunun tersi bir uygulamayı görüyoruz biz burada. Hani bu molozlar eğer zenginlerin yaşadığı rezidansların, villaların yanına dökülemiyorsa burada köylere de, tarım alanlarına da, halkımızın yaşam alanlarına da dökülemez. Biz burada halkımızın yanında olacağız. Zaten suç duyurusu yapılmış, onun da takipçisi olacağız. İdare mahkemesindeki sürece de takipçiliğini yapacağız. Böyle söyleyelim, halkımızın, müvekkilimizin yanında.